Hey selam, bugün Minecraft oynuyoruz ama M L G yapacağız. M L G dedim yüksekten atlayıp bir blok koymaktır. Mesela su bloğu vardır ya Minecraft'ta, işte öyle. Şimdi chest'imizde bütün her şeyimiz var. Hemen geliyoruz. Bir dakika. Video gel. <clears throat> Birinci şahıs var. Tamam, şimdi buradan gelip M L G'lerimizden birincisinden başlıyoruz. Kar topu kovası. Şeyleri aldırmayın, ben orada bir şeyler denemiştim. Hop, çıkalım merdivenimizde. Tam ölmelik yani. İntihar. Şimdi M L G'lerimizi yapmaya başlayalım. bir, iki, üç. Çok iyi. Birinci M L G'miz başarıyla sonuçlandı. Ya yazar mıyım? Bir dakika. Başarılı yazar mıyız? Aa. Büyü maliyeti istiyor. Bende büyü maliyeti yok. <laughs> Tamam tamam. Başarılı yazamayacağız. Bu kadar da abartmayalım. Şimdi sırada su su M L G'miz var. Su M L G'mizi de deneyeceğiz hemen. Şimdi su M L G'mizi de yapacağız. Oğlum çok iyi oyun. Minecraft'ta iyi M L G yaparım ama kendim bazen hiç M L G yapmadım. Nasıl? Geçen de oyun oynuyorum. Demirim de yok. Normalde M L G yapmak isterdim. Ama hiçbir şeyim yok M L G olarak. O yüzden bir saman bloğu. Şimdi hasarımızı has-, hasartıyor. Şimdi göstereyim. Bir dakika, buradan ölelim bir. Bak burası tam ölmelik ya. Tam ölmelik. Şuraya atladım, buraya atladım. Saman balyasını aldığımızda o hasar gidiyor. Burası tam ölmelik yaptım. İntihar etmek, intihar edenler için burası ama intihar etmeyi şimdi hemen atlıyoruz. Hadi ya. Bir dakika arkadaşlar, bir anda havalara girdim. Yoksa doğru yapardım. Bir anda havalara girdim. Ama tekrar yaptım. O başarılı olmuyor. Başarısız olmuyor arkadaşlar. O ben birazcık şöyle yuvarlak yaptım. Bir. Bismillah de. Hop. Hop. Bakın yarım kalpte falan aldı hasarımı. Normalde düşsem tam hasar. Şimdi merdiven var onun için. Bak şöyle merdivenden inince falan hasar oluyoruz. Merdiven M L G'si ama çok mükemmel. Ama en güzelim, siz de yorumlarda en güzel M L G'yi yazabilirsiniz. Bismillah.
Hop. Çok az. Şurada M L G'yi yaptım. Eğer saymazsanız onu şimdi tekrar M L G yapacağım. Onun M L G'sini saymazsanız şuradan M L G'mizi yapalım. Hop. Lan he tamam. Ama yine de M L G'miz başarılı. Çünkü oldu. Sırada Elytra. Şimdi Elytra'yı böyle bastırınca telefonda oluyor. Vardı Microsoft hesabım olduğu için Elytram Class. Ama aşırı güzel. Bunun Elytra. <clears throat> Yani zaten gösterirdim de zaten arkada yapıcı göster. Şimdi hemen çıkıyoruz. bir, iki, üç. Olmuyor mu? Ha doğru. Bir dakika. Elit M L G'yi unuttum. Ama başarısız. Sıra yok, bunun M L G'si yoktu. Sıra, sırada yumuşak düşme var. Yumuşak düşüş aşırı kolay. E şimdi M L G'mizin diğer kısmına gelelim. bir, iki, üç. Bir şey olmayacak. Nasıl böyle bir şey olur diyeceksiniz. Çünkü yumuşak düşüş ıv var. Uf. E, tamam dört. Ama ama şimdi bizden bir istem var. Bu kadar M L G de şey yaptık. Şimdi arkadaşlar videonun ikinci kısmına geliyoruz. M L G'lerin M L G'sini yapmaya. Yapamadığımız M L G'leri alalım. Şöyle şunu yarısını yapamamıştım ya, normalde yaptım. Bir de şey hava bugün hava ama şimdi ikinci bölümdeyiz. Ay öyle değildi, yapamadığımızlar değildi. Yapamadıklarımızı en sona koyacaktım, unuttum. Şimdi daha klas hareketlerle yapacağız. Anne saman balyasına şöyle yapmaya çalışmıştım ya. Öyle yapmaya çalışacağız. Uf, hepsini alayım mı ya? Stresli olmaya başladım. Tamam. Stres. Tamam ben şimdi çıkıyorum. Normalde daha havalı çıkıyorum. Merdiven koydum. iki saat böyle bekliyorsun. Ses de güzel ama. Şimdi hop. Değmedi mi? Arkadaşlar bir şey oldu. Dur saymam ben bunu. Çünkü değdi. Normalde değmesi gerekiyordu. Bir piksel farkla bile değebilirdi. Şimdi. Bismillah. Tabii ki de yani bunu da yaparız arkadaşlar. Normalde orada bir piksel, orada bir şey oldu arkadaşlar. Ama yine de yapacaktık. Size göstermem için. Hop. Şimdi şekilli şükürlü su havamızı yapalım. Ama çok güzel ya. Şimdi saman balyası. Of. Ya, <laughs> ya stres. Yapamayacağım geliyor. Bir anda yapamayacağım. Çünkü en son M L G yaptığımda çok proydum.
Adamım be. Yes. Şimdi ne yapacağız? Elitra mı takacağız? Ya elitra takmak işte. Zaten elitra takarken bile başaramadım. Elitranın yükseğe gitmesi gerekirdi ya. Benimki gidemedi. Butonu da fazla bastım. Ya bunu kesin yapamam zaten. Onu yapmak biraz zor. Dur. Dur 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 arkadaşlar, aklıma bir fikir, fikir geldi. Tamam ya, düzgün. Hop. Ay lan. Yanımda arkadaşlar <laughs> savaş taşıyacağım artık. Yani asla öldüm ya. Acaba aşağısı güzel mi değil mi? Başarılı mı? Geliyorum. Bak bakın. Aa, dur. O yapamadım. Bunu yapamayacağım. Biraz zor. Bu M L G'miz yine başarısız. Of, en kolay bu. En kolay bence siz yorumlara yazın. Kesin büyük ihtimal yumuşak düşüş Netherite bot diyeceksiniz. Zaten Netherite bot da belki atlayabilir. Olsun. Ama havalı attı. Ama en havalısı bence sensin yumuşak düşüş. Şimdi sırada merdiven M L G'miz var. Ama bu biraz farklı olacak. Bir yer yapsaydım ben bence merdiven M L G'si için. Ama yapmadım. Tek bir yerde yaptım. Ay! Nereye koyacağımı bir anda alamadım. Çünkü koyacağım yer biraz karışıktı. Gel M L G'min parçası. Dur. Komutumuzu yazalım. Ay dur. Neydi? Komutu unuttum ya. Çocukken komutu bilirdim. Acaba dur. Uf, sen gıcık kaptım ya. Ya. Hadi be. Oğlum bunu yapsam yapamadım. Şimdi. Evet. O bölüme geldik. Yapamadığım M L G'leri yapma. Hemen geliyoruz yapamadığım M L G'leri yapmaya. Bir sen merdiveni yapmış. Bir tek seni yapamadım ya. Şansıma bak. Şimdi yapamadığım M L G litre olduğu için normalde çok kolay ama ben yapamıyorum M L G'mi. Lan! Dur arkadaşlar, bu sefer bir yanlışlık oldu. Ne oldu? Nerede lan elitram? Ne oldu söyleyeyim. Ben normalde düştüm ya. Orada elitrayı böyle takmayı unuttum. Hop. Al, ikisini birden yaptım arkadaş. Arkadaşlar şimdi ikisini birden yaptım. Evet. Eğer bir